Aylar yıllar sonra yepyeni bir vlogtan hepinize selamlar. Şu an Alanya'dayız. Eltim, kaynım, çocuklarla birlikte geldik burada. Tatilin sezonunu kapatmaya. Vlogu sonlandırabilir miyim, devam ettirebilir miyim bilmiyorum ama içimden vlog çekmek geldi. Zaten sadece içimden geldiği zaman çekiyorum, siz de biliyorsunuz. Umarım sesim falan iyi geliyordur. Çünkü burası bayağı kalabalık, sesli, bir de hoparlöre yakın bir yerde oturuyoruz. Gayet güzel Alanya Relax Beach Otel'deyiz. Çocuklarla öğle yemeği yiyoruz şu anda. Havuzun başındayız. Bir tane havuzu var böyle. Bu taraf biraz daha derin. Bu taraf biraz daha engin. Kaydıraklı. Çok teferruatlı bir otel değil. Dört yıldızlı bildiğim kadarıyla ama yani aradığımız her şey var. Bize yetecek her şey var yani diyebilirim. Birazdan da zaten size oteli gezdireceğim. Sonra gezdiğimiz yerleri tek tek çekerim. Eğer fırsat bulabilirsem, sudan çıkabilirsek. Ee, havuz kapandı, niye yüzüyor bu?
Tabii ki hava çok sıcak olduğu için ve çocuklarla olduğumuz için kalenin her tarafını gezemedik. Belli başlı yerlerini çektim size göstermek için. Sizi çok güzel bir yere getirdim. Onu göstereceğim. Alanya'da Dim Çayı varmış. Dim Çayı'nda Anadolu Köyü restorantına geldik. Şimdi içeriği size göstereceğim. Çok güzel görünüyor. Girişten başlayalım. Gördüğünüz gibi çok güzel, otantik bir yer yapmışlar. Gez gez bitmiyor gerçekten, çok güzel. <laughs> Harika bir yere geldik. Evet, çok güzel. Aa, balık balık. Balık. Aa, balık var orada bak.
Şimdi Kızılkale'nin önüne geldik. Gördüğünüz gibi arkamda muhteşem bir manzara var. Önümde de şöyle deniz. Size şimdi bir şey göstereceğim. İnşallah kamera alır ay ışığını. Bak. Görüyor musunuz ne kadar güzel duruyor. Ya çok hoşuma gitti. Yansıması falan çok güzel. Şöyle arkamı da göstereyim. Çok hoş. Ortam çok hoş. Neyse gezelim bakalım başka neler göreceğiz. Halk plajı var burada. İnsanlar burada plaja giriyorlar. Gerçekten manzaraya karşı çok güzel bir ortam. Bol bol fotoğraf çekildik. Instagram'dan görürsünüz artık. Şunlar her neyse çok enteresan yani. İçine girip bakmak isterim ama çocuklarla biraz zor. Oo, çok güzel. Tersane. Aa, mancınık varmış burada. Mancınık. Burada da sur boyunca kaleye yukarıdan, yani yukarıya çıkılıyormuş. Tabii biz çocuklarla çok fazla çıkamayacağız ama sırf size göstermek için manzarayı şöyle birazcık çıkacağım. Gerçekten hoş. Böyle de burada kayıktan bir bank yapmışlar. Çok şık duruyor. Oo, tam gündüz gezilecek bir yer aslında burası. Şurası sanırım hamam. Üzerindeki şeylerden tahmin ettiğim kadarıyla. Burada da bir restoran varmış. Şöyle göstereyim size. Şu ileride çeşme var. Manzara buradan gayet güzel görünüyor ama telefona nasıl ya, telefonla çektiğim için tam bilemiyorum ama kameraya nasıl yansıyor çok da bilemiyorum. Artık inelim başka şeyler bakalım. Bugün de yine Dimçay'ında başka bir mekandayız. Çağlar Piknik diye geçiyor. Ee, manzara çok güzel. Gündüz vakti de görmeden gitmeyelim dedik. Akşam gelmiştik çünkü.
Böyle çok güzel bir mekan. Ee, girişi zaten size çektim. Şimdi içerileri de çekeceğim. Hava mis gibi. Bu ışıltılar, bu sesler, bu ağaçların sesleri, ağustos böceklerinin sesleri gerçekten çok güzel. Bayıldığım bir mekan oldu. Dur bakalım, daha şimdiden çok beğendim.
Beni böyle çeker misin? Gel, gel, al, gel. Şurada değdi.
Hmm. Tam hastalanacak zamanı buldum. Sanırım havuzdan mikrop kaptım ve ciğerlerimi çok iyi hissetmiyorum. Yani öksürüp öksürüp duruyorum. Şu anda da merdiven çıkıyorum ve merdiven biraz yordu. Bir yandan öksürüyorum, bir yandan halsiz hissediyorum ya. Herhalde ondan. Şimdi bakalım. İçeri giren birazcık bunalabiliyormuş ama artık yapacak bir şey yok.
Özel mülk olduğu için müze kartı falan geçersizmiş. iki yüz elli lira. İşte kamu çalışanı, Bağkurlulara falan yüz yirmi beş liraya geliyor. Öyle gezdik. İçinde çekebildiğim kadarını çektim. Çok karanlık olduğu için kameranın görüntüsü çok kötü olabilir. Ama sonuç olarak gördük. Güzeldi. Burası da aşırı derecede esiyor. Şurada bir dürbün var ama girip görebiliyor muyuz? Dondurma reyonunda on liraya satılıyormuş. Manzara bu şekilde.